Herkese selam.
İyi akşamlar.
Şimdi şeye gidiyoruz. Madame Coco Outlet açılmış. Outlet değil tabii. Yeni Madame Coco açılmış.
Üçüncü sahilindeki üçüncü mağazası.
Sahildeki. Aynen. <laughs> Üçüncü orada da açılışı özel indirimler varmış galiba. Oraya gidiyoruz şimdi. Güneşim de burada.
Öpücük at. Atmadı. <laughs>
Orada görüşürüz. Evet, geldik. Şurası. Şurası herhalde açık oranın kapısı ya. Bakalım kapanmadıysa gireceğiz inşallah. Şunlar güzel. Bunlar ne kadar düşüyor?
Ne gördün?
Tabaklar yedi yüz, üç yüz elli. beş al bir öde. üç yüz elli diyelim. beş tane tabak üç yüz elli. Aha, bak şunlardan alacaktık işte payım koymak için. Ne kadar mı?
Naylonmuş.
doksan. Ha, naylon işte sıkmak için. Ketçap şişesi gibi. doksan, kırk beş, yirmi iki buçuk falan yapıyor. Ha, plastikmiş bu da. İşte o yüzde elli artı yüzde elli. iki yüz on dokuz, yüz on, elli beş lira. Ama ekstra bir indirim yok. Bak mesela üç yüz elli bu. üç yüz elli, yüz yetmiş beş, işte, işte yüz elli, yetmiş beş lira aslında.
Ne koyuyor?
Bak bunlar çok uygundu ya.
Ne bunlar?
Alacaktım ben masa örtüsü. Bunlar değil, Kipa'da vardı plastikleri.
Bunlar kumaş.
seksene falan denk geliyor. Ama masa örtüsünü bilmediğim için alamadım. Şu güzelmiş bak, ekmek kutusu. Aynısı.
Aynısı mı?
He, o desenlisi.
Desenli.
Hiçbir yerde kalmamış. İkili fincan takımı. Ne oldu?
Akman sürekli arıyorum ya açtım. Ben kaybettim işte.
Ha, neydi? Aynen. Bin lira.
Ne yapıyorsun? Ne gördün?
Hı.
Sen gördün. Elini mi gördün?
<laughs> Gelin.
Gidelim mi?
Ha, başka bir şey yok.
Ne yapacağız?
Titanyummuş aşkım.
Kim? Yok ya.
Saatleri bak, güzelmiş saatler.
Şu da güzelmiş.
Nerede, nerede olacak? Yok,
Şöyle bak.
Yapma kadar.
Ha.
Kaç bu?
Böyle iç, iç içe.
Üç tane.
Aynen. Kaç para? yüz seksen dokuz, seksen, doksan, doksan, kırk beş falan. kırk kırk beş lira. Ne güzel değil mi?
Mandalya aldım. Bunlar şimdi
Bunlar da saklama kabı. Ama bence güzel değiller.
bu da üç yüz lira. O ne? Bu da saklama.
Ha. Beslenme çantası. Evet güzel o.
Ne?
Bunun altına yoğurt falan koyuyorlar. Üstüne meyve koyuyorlar.
Hmm, gerçekten de hazır.
Böyle yanında götürmek için. Beslenme çantası.
Bunlar bak, şişelere baksana. Renkli.
Hiç güzel değil. Şu ahşap şeyler güzel. Şu güzelmiş. Ne kadarmış? dokuz yüz, dört yüz elli, iki yüz yirmi beş. Çıktık. Hiçbir şey yok. Kalmamış. Sadece beş al bir öde. O klasik mavi tabakları vardı. Başka da hiçbir şey yok. Boşuna geldik. <laughs>
Gidiyor.
Evet, buraya kadar geldik ama boşuna geldik. Hiçbir şey kalmamış.
İstediğim hiçbir şey yok değil mi?
Yo, istediğimiz değil, biz öyle indirimde <laughs> var diye
Vardı. İndirimler
Ha, o indirim yok.
bakmaya geldik de. Aynen, hiçbir şey yok indirimde ekstra. Yani ne bileyim.
Neydi? İndirim yaparsın değil mi? Açılışa özel.
yapmış onlar.
Yapmışlar.
Yapmışlar mı?
Kalmamış ama.
Bir hafta olmuş.
Normal klasik indirimleri var şimdi işte.
Bir hafta mı olmuş şimdi?
Evet. Hazır dışarıdayken bir aktüellerine de bakalım <laughs> dedik.
Avokado otuz beş liraymış. Taşın daha yumuşak hallerini biliyor.
O kadar yani değil mi?
<laughs> Aynen. Çok sert.
Link. Küçüklüğümün şey.
Ha, çilekli. dokuz lira olmuşlar. yirmi beş kuruş onlar.
yirmi beş kuruştu. Ne yirmi beş kuruş? on beş kuruştu.
Aynen. Kaprisa.
Ondan çok içerdim.
Ben de çok severdim.
Şimdi içiyorum Link'ten atıldı vermiyor. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim.
Link'le bizi oynamışlar be.
<laughs> Makaron var. Var mıydı?
Makaron mu?
Ha.
Yok aşkım. Hatırlamıyorum. <laughs> Onu yoktu galiba.
yetmiş T L'ymiş, altmış dokuz.
Annem çantamı koyar.
Aşko hazır şey alalım mı sana sandviç? otuz lira olmuş bak.
Alalım. Ana doğru. Alalım kahvaltıya.
Al istersen. Hindi peyniri mi?
Yok aşkım, sen bol peynirli.
<laughs> Ne?
Ne istiyorsun sen?
Aa!
Aa. Çünkü arkadaşlar Güneş'in burgeri orada. Ona bağırıyormuş Güneş.
Böyle şeyler vermiyorum aslında da. Alıştı.
Daha içecek ya olsa neyse.
Neyse.
Ne?
Greçka. Ne aldın? Hayır hayır hayır.
Hı?
Ha, otuz altıymış, denenebilir.
Bakalım sen güzel oluyor ya.
Ha.
Git ya. Niye babacığım sen? O ne anne?
Bilmiyorum ki ben.
Ha, değişik şeyler gelmiş. Ben de yılbaşında gördüydüm. O ne? Puf börek yazıyor.
Neymiş bilmiyorum. Böyle bir fotoğraf.
Yok artık.
Antabella.
Aşkım.
Ne?
Pahalı. Yani hem T C'de hem kırk üç on iki bin T L pahalı yani.
Benim Stanley. <laughs> Bir başına kalmış. <laughs>
Yılbaşı bitti mi?
Nasıl ya? Beni burada unuttular.
Bitti mi? Bitti işte. Sana gelsin.
Ha, şu anlık. Bak biz bunu kırk liraya mı ne aldık?
No. Stickman.
Ne güzelmiş şu.
Ne ya?
Yapma.
dokuz yüz yetmiş dört lira. Kaç tane kuş?
Tuzluk biberlik var.
otuz dokuz yüz altmış lira.
Sürahiler var. Kaseler var. Minikmiş.
Sanki
Bunlar böyle çiçekli çiçekli şeyler var. Çiçekli çiçekli şeyler.
Hı hı.
<laughs> Ay ay ay.
Demlik.
Hmm. Aa bak fon perde kalmış.
Atmasın lazım. Evet.
Gülsün.
Heh.
Püsküvit koymuşlar buraya.
<laughs>
yüz otuz dokuz liraymış. Kaç tane var içinde?
yüz tane vardır. Ne oldu?
yüz.
Uykum mu geldi?
Onu belirtmiş. Lipton.
Hmm, yüzlüdür işte, yüzlü.
Hmm. İki adet ketibe bisküvi. İki adetmiş bir de.
Herkese yeni bir günden günaydın. Bugün güneşe yulaf tostu yaparak güne başladım denebilir. Hızlıca onun yapımına giriştim. O yüzden böyle çok konuşmadım da size şöyle hızlıca tarifini vereyim dedim. dört kaşık yulaf, bir kaşık yoğurt, bir tane yumurta, birazcık da tuz. Şimdi de kaşar peynirini koyuyorum içine. İstediğiniz miktarda koyabilirsiniz kaşarı. Yapımı oldukça basit bu tarifin. Ben bayağıdır yapmak istiyordum ama hiç böyle yapma cesaretinde bulamamıştım kötü olur diye. Ama şimdi yapayım dedim, hem denerim. Şimdi kaşarımı koydum. İkiye katlıyorum. Böyle biraz daha üzerine basacağım ve e, kaşarlarım eriyince almış olacağım. Bu kadar, çok basit bir tarifmiş. Tekrar yaparım ben bunu. Oldu. Evet, güneşe hazırladığım tost hazır. Şimdi bakalım beğenecek mi? Afiyet olsun güneşime. Güneşin kahvaltı menüsü hazır. Yulaf tost, bir tane portakal suyu. Bakın bakın bakın. Allah. Çok sevdiriyor kendini. Dişler kesmiyor. Güneş gibi. <laughs> Allah çok tatlılar. Şşt, küçük küçük. Karabaş. <laughs> Çok güzel o. Gel gel gel. Bunlar daha yavru. Bak bak, görüyor musun? Şimdi arıyor. Köpüşlerimize. Bizim değil aslında, sok mahallenin köpekleri. Köpeklere mamalarını <laughs> mama verdik. Şimdi kahve yapıyorum arkadaşlar. Kahvaltı sonrası. Ve vlogumu burada sonlandıracağım. Biraz hasta ve halsiz olduğum için bu vlog dolu dolu olamadı maalesef. O yüzden böyle <laughs> idare edeceğiz artık. Etkileşimim de düşmesin istediğim için böyle kısa da olsa paylaşacağım. Çünkü öteki türlü hem çok ara veriyorum, devam edemiyorum bir süre.
Hem de etkileşimlerim düşüyor. O yüzden ben de kısa da olsa atmaya karar verdim. Umarım be. Hastayım bu arada, burnumu çekip duruyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Etkileşimlerimin düşmesini istemediğim için video atmaya devam edeceğim. Pazartesi, çarşamba, cuma olur büyük ihtimalle. Tabii bu hastalığıma da bağlı olarak umarım iyileşirsem daha da yani ara vermeden devam edebilirim inşallah. iki bin yirmi beş yılında düzenli bir şekilde devam etmek istiyorum. Siz de aboneliklerinizi ve beğenmelerinizi eksik etmezseniz sevinirim. Bu arada yulaf tostu Güneş vallahi bitirdi diyebilirim size. Bayağı beğendi ve yedi. Siz de hani yumurta yiyemiyorsa bebekleriniz falan deneyebilirsiniz. Taşırdım kahveyi de bak göremedi. Yani yumurta yemeyen bebekler için bence güzel bir öğün. Hem yulaf var, hem yumurta, hem yoğurt, hem peynir. Bayağı besleyici ve doyurucu. Kendiniz için de yapabilirsiniz bu arada. Ee, videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz e, beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, kendimi gösteremiyorum çok kötü halde olduğum için kusura bakmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.